Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler de yerindedir. Hoş geldiniz. Hocam bu böyle biraz sohbet muhabbetli bir video olacak. 10 dakika 15 dakika anlatacağım şeyler var aklımda, inşallah unutmadan anlatabilirim. Bir yandan da oynarken anlatacağım için bir yandan da Yasuo alırım inşallah ama Yasuo oynarken konuşmak çok zor oluyor. Ver bakayım deneyelim. Bir şeyler anlatacağım size. 10-15 dakika dinlemek isterseniz başımın üstüne. Şimdi hocam öncelikle dünkü videoya 1000 like atmışsınız. 24 saat dolmadan dünkü video 1000 like'ı geçmiş bile. Adamsınız, adamın dibisiniz, eyvallah, eksik olmayın. Çok teşekkür ediyorum. İkinci bir konu ise dünkü videoda dedim ki soğutucum kırık benim. Soğutucu önerebilir misiniz dedim. Yorumlara yazdığınız tüm soğutucu model markalarının hepsine teker teker baktım, İnceledim. Bana kalırsa en iyi soğutucu markası Zoinco'nun, Zoinco markasının Pro MX bilmem bir şey modeli 1200-1400 TL arası bir fiyatı var. O da stokta yok zaten. Çok pahalanmış. Benim şu an kullandığım soğutucu Memo DL02 miydi neydi? 400-300 lira arasını almıştım. 500-600 TL fiyatı olmuş şu anda bu soğutucu. Üstünde kaç derece soğuttuğu falan yazıyor. Güzel bir soğutucuydu bu. Ama aylar geçtikçe içi toz doluyor. İçini açamıyorsun. Temizlemesi biraz zor oluyor. Tozu çıkarman lazım ki fan rahat dönsün içinde. O yüzden biraz zor oluyor. Benim soğutucum kırık demiştim. Neyi kırık abi? Şu an çalışıyor soğutucu. İlginç bir metotla çalıştırmayı deneyeceğiz bu videoda beraber. Neyi kırık kanka soğutucunun? Bu telefonu tutma yeri var ya, alt ve üstte böyle hani telefonu tutuyor böyle, telefon oynamasın, soğutucu oraya takılsın diye. O tutma yerlerinden alt tarafı kırık. Yani o böyle ileri doğru çekersin yaylı olur ya, o telefonu sabitler böyle. Onun altı kırık olduğu için, alt tutma yeri kırık olduğu için telefonu tutamıyorum soğutucu. Yani elimle mi tutayım telefonu, soğutucuyu telefona? Lan 3-4 gündür düşünüyorum ne yapalım, baktım soğutucu fiyatları da çok pahalı. Bu soğutucu da çalışıyor, çöpe atmak istemiyorum yani. Laz aklımı kullandım. Trabzonlu zekamı, <laughs> mükemmel efsane zekamı kullandım ve kimsenin aklına gelmeyecek bir iş yaptım. Tabii ki şaka bir yana. Gittim çift taraflı bant aldım. Bant iki tane kestim kanka, tamam mı? İkisini de soğutucuya yapıştırdım. Diğer telefon tarafında telefona yapıştırdım. Bayağı da elimle bastırdım. Bu maç deneyeceğiz. Bakalım telefonun FPS'i düşecek mi? Telefon patlayacak mı? Yoksa işe yarayacak, patlamayacak. Bu bir challenge videosu. Soğutucu düşerse zaten oyun sırasında salarım soğutucuyu. Ama şu an iyi gibi, böyle bayağı bir yapıştırdım gibi de inşallah telefona iz bırakmaz, sonra çizeriz mizeriz arkasını. Sevmiyorum öyle şeyleri. Telefon benim hassas noktam. Herkesin böyle hayatında sevdiği bir ekipmanı, eşyası vardır. Ne bileyim, kimisinin ayakkabısı, kimisinin bilgisayarıdır, kiminin telefonudur, kiminin çantası falandır böyle. Benim telefonum çok hassas noktam. Temiz olmasını ve güzel görünmesini çok severim. Telefon benim küçüklüğümden beri en sevdiğim alet. Herkesin de böyle bir aleti vardır illaki. Neyse şimdi konulara geleceğim. YouTube'da abi böyle birkaç kitle var kanka. Bir elin parmağını geçmez bunlar böyle ama hani yorumlara bakıyorum videolarda. İşte herkes mutlu, herkes sevinçli. Daha bir iyi ki geldin, iyi ki şöyle oldu, iyi ki böyle özlettin kral, hoş geldin kral deyip like atıp abone olan tayfa çok fazla. Eyvallah, başımın üstünde yeriniz var, teşekkür ediyorum ama bir elin parmağını geçmeyecek şekilde arkadaşlar belli bir kitle var. Bu arkadaşlar bizi toksitliyor ya da kitleyi toksitlemeye çalışıyor veya bir diğer nokta milleti bana hater yapmaya çalışıyor. Ama Sıkıntı şu arkadaşlar, yani bu işi, bu hate, bana millet hater yapma muhabbetini yıllardır çabalıyorsunuz. O arkadaşlar kimse böyle nereden çıkıyorlar, nereden geliyorlar bilmiyorum da. Yani yıllardır birileri bize hater toplamaya çalışıyor ama olmuyor demek ki kanka, beceremiyorsunuz bak.
Reflections in the lake of the haunted land my eyes.
4 senedir şu oyunu oynuyorum. Oyunu bıraktım geldim. Hani en kritik dönemdeydi benim için. İzlenmeyi de bilirdik döndüğümüzde ama demek ki millet seviyor. İzliyor. <laughs> Gözünü seveyim. Adam yoruma geliyor diyor ki lan diyor Scely diyor niye döndün lan diyor.
I will
<laughs> İzlenmedin değil mi diyor. Diyor. Yalan söyleme lan kolpacı. İzlenmedin çünkü diyor. Para kazanamadın diyor seni gidi kolpacı. Adam var ya şu an FBI ayakta alkışlıyor.
like the yellow stork, to home I will go.
Böyle FBI'ın, derin devletin kimsenin bilmediği gizli klasörle dolaşıyor bu çocuk. Oradan tespit ediyor, buluyor oradan diyor ki Scely kazanamadı, izlenemediği için geri döndü.
The lake swells with the ink of each story told.
Yalan atıyorsa kolpacı bu diyor. <laughs> Zaten canlı yayında videolarda ben de bundan bahsediyorum ya. Ben Mobile Legends'a izlenmek için, daha fazla abone kazanmak için, daha fazla gelir elde etmek için gittim diyorum.
The only moments that last forever are the ones we write down.
Adam diyor kolpacı izlenemedin değil mi diyor. Para kazanamadın diyor. FBI var ya mesleği bıraktı, şapkayı çıkardı, saygı duruşunda duruyor. Bu bilgiye nasıl ulaştın ya? Reis harbiden. <laughs> Nasıl bu bilgiyi elde ettin ya? Vay be. Aha kestim bunu. Öldü o. Ya yapma be. Yapma be. Yapma be kankamsın ya. Oy. Oy. Güzel. Bir diğer konu arkadaşlar. Neydi unuttum. Adamı güzel kestim. Konuşacağım şeyleri unuttum ya. Hemen base atalım.
A lakeside stroll. I'd like that.
Deniyorlar böyle. Milleti bana hater etmeyi. Millet seviyor bizi. Sağ olsun. Saygıdan, sevgiden kusur etmedik. Eksik etmedik. İnsanlarla aramız iyi. İzleyiciye bir saygısızlık kusur yapmadık.
Facts and fiction are often written with the same brush.
Oyun bırakma mevzusunu son kez tekrar dile getireceğim. Böyle mal anlatır gibi anlatacağım. Anlamamakta ısrar edenler olursa tekrardan daha da anlatamam. Vallahi son kez anlatıyorum size. Biz bu işi yapıyoruz. Benim işim bu. Ben 4 senedir Wild Rift içeriği üretiyorum.
Beauty can be found in the most fleeting of moments.
4 senemi buraya vermişim. 4 sene sonunda arkadaşlar Mobile Legends'ta bir bakıyorsun benim kanalıma eşit kanallar 40 bin 50 bin TL aylık para kazanıyor. Adamlar hangi arabaya geçsek, arabanın modelini nasıl yükseltsek diye hesap kitap yapıyor orada. Biz de burada kuru ekmek yiyoruz. Kazanç olarak, fark olarak. O adamın da 50 bin 60 bin abonesi var, 10 bin izleniyor. Benim de 50 bin 60 bin abonem var, 10 bin izleniyorum. Peki buradaki tek fark ne? Hani ikimiz de aynı sayılarda izlenip aynı sayılara sahipsek istatistiksel olarak <clears throat> o adam niye daha fazla kazanıyor?
In life, you're only given one parchment.
Çünkü adamın oyun şirketi harıl harıl çalışıyor. Bunu keser miyim lan? W basacak.
Gel denedik. Öldün mü? Öldün mü? Öldün mü? Öldün. <laughs> Güzel.
Poetry transforms nature into words, decoding the divine.
Çünkü aga adamın oyun şirketi çalışıyor. Mobile Legends'ın partneriyim. Daha onu bitirmedim. Anlatacağım şimdi ama.
A breeze!
O beni keser. Yanlış oynadım. Çok yanlış oynadım. Güzel. Helal Wukong. Çok güzel geldin.
A moment to revel and celebrate, an honor I hold dear.
Mobile Legends arka planda arkadaşlar o kadar fena çalışıyor ki çok iyi çalışıyorlar. İçerik üreticilerine sponsor buluyorlar. İçerik üreticilerine ekstra kazanç çıkartıyorlar. İçerik üreticilerini göz önünde tutuyorlar. Etkinlikler yapıyorlar. İstanbul'da buluşmalar yapıyor. Turnuvalar düzenleniyor. Kız turnuvası düzenleniyor. Bunlar ödül koyuyorlar. Sürekli bir şeyler dağıtıyorlar falan.
Every stroke of my brush is a legend.
Fena bir çalışma var Mobile Legends'ın arka planında. Tek fark bu yani. Oradaki içerik üreticinin tek farkı o adamın oynadığı oyunun şirketinin daha çok çalışıyor olması, daha çok vakit harcıyor olması, daha iyi yönetiyor olması. Ama biz 4 senemizi buraya ayırıp bize cacık verdiler, salatalık verdiler. Al dediler sana salatalık. Güzel güzel doya doya ye dediler. Bir dakika hapşuracağım.
The winds led me here, and for that, I'm grateful.
Çok yaşa diyenlere teşekkür ederim. Şimdi hal böyle olunca ben de 4 sene önce biliyorsunuz zaten Mobile Legends'ta tanındık. Mobile Legends'ta 20.000 aboneyle Wild Rift'e geçtik. Dedim ki bir ihtimal belki Mobile Legends'ta izleniriz yine. Belki yine başarırız. Gittik baktık 4 sene içinde insanlar değişmiş, kitle değişmiş. Hani yeşi, hani yeşi, go. Öldüm. Bari vurarak öleyim. 4 sene içerisinde her şey değişmiş abi. Yeni kitle bulmak, yeniden kitle edinmek, yeniden takipçilere kendini sevdirmek, yeniden başarılar yapmak. Yani sıfırdan sayfa açmak gibi bir şey oldu benim Mobile Legends serüvenim. Çok zor geldi o da. Ben eskiden dünya 9.suydum. Birçok kez Türkiye birincisiydim. Türkiye şampiyonu olmuştum. Çok başarılıydım. Avrupa'nın en iyi takımlarında oynuyordum falan.
The sunset, the blooming of flowers, a bird, the ebb and flow of nature.
O seviyelere çıkmak için bir daha bana bir sene, 1,5 sene lazım minimum. Ben de dedim ki benim Wild Rift'te zaten hazır kitlem vardı. Bir daha sıfırdan başlamak mantıklı mı abi? Yaşım da olmuş 23 dedim değil yani. En baba bir sene daha bu işi yaparız.
Beautiful day, isn't
Main olarak. Baktık bir sene sonra olmuyorsa gider bir daha üniversite okurum. Yoluma bakarım dedim. Şu an o düşüncem o, tamam mı? Bu insanlar, bu milleti toksitlemeye çalışan, hater bulmaya çalışan insanlar bizi vurduğu şeye bak. Oyun değiştirdi. Şimdi ben Bunun örneklerini size şöyle söyleyeyim. Zamanında Barış Çin'in eski ismi KFC Eatbox'tı. Bu adam LoL'de dünya birincisi Fizz'di galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Tek main balıktı. Sürekli balık oynardı. LoL'cuydu. Öyle tanıdık. LoL'den tanıdık. Sonra PUBG Mobile çıktı. PUBG Mobile'e geçti. Kitlesine kitle, parasına patlı para, izleyicisine izleyici kattı. Çok geliştirdi kendini. En büyük içerik üreticilerinden biri oldu. Ama LoL'den başladı. Adamın özü LoL yani. Ersin Yekin mesela, adam Wolf Team'ciydi. Wolf Team videolarını izliyordum. Adam PUBG Mobile'e geçti. En iyi içerik üreticilerinden biri oldu. PUBG Mobile'de Ersin Yekin.
Repeating history.
Barış Bra Clash of Clans, Clash Royale videoları çekiyordu adam. Günümüzdeki yeri çok ayrı adamın. Bambaşka seviyelere geldi. Clash of Clans'tan, Clash Royale'dan. PUBG Mobile'de yükseldi bu adam.
Fine drink and finer company await.
Blood Rapper Wolf Team'ciydi. PUBG Mobile'e geçti, tutunamadı. Wolf Team'e geri döndü mecbur. Çünkü bu adam bir yerden para kazanmak zorunda.
Will I be remembered as imaginative, courageous?
Yani ben de Mobile Legends'da tutunmak için bir çaba sarf ettim. Ama şöyle olsaydı, Mobile Legends bana deseydi ki Emirhan, Wild Rift'i bırak. Gel ben sana aylık maaş vereyim. Kanalında bir güzel çöp olsun. Gel Mobile Legends sonra deseydi mesela. Bunu kabul etseydim İzleyici tepki gösterirdi.
Poetry transforms nature into words.
Adamlar abi yani kanalı çöp ettin.
Divine.
Para almak uğruna. Bak para için paranın köpekliğini yaptın. Kanalı da heba ettin. Gittin deselerdi. Zamanında Arena of Valor geldi bana dedi ki 6 ay seninle sözleşme yapalım. Arena of Valor oyna 6 ay boyunca. Asgari ücretin 4 katı sana maaş verelim. 2 aylık parayı da nakit verelim dediler. Direkt verelim dediler. Ben onu kabul etmedim. 4 senedir Wild Rift'i bırakmayan tek içerik üreticisiydim. Mobile Legends'a geçene kadar. Zaten sadık kaldım. Ben sürekli Riot'a sadık kaldım.
It's an honor to face you.
Sürekli beklenti halindeydim. Sürekli bir şeylerin gelişmesini, bir şeylerin olmasını bekledim.
Beauty can be found in the most fleeting.
Olmadı. Ya en son alacağımız paradan da olduk. Yani nakit. Uf. Flash'la hortumu çok güzel dodge'ladı. Yani en son hazır bir iş reklam anlaşmasından alacağımızı da alamadık. Elimize kocaman bir cacık ver, salatalık verdiler. Al dediler Emirhancım. Doya doya bitir bu salatalığı dediler. Gittik Mobile Legends'a denedik, olmadı, geri geldik. Millet buradan vurmaya çalışıyor. Bu ayıplı bir şey değil arkadaşlar. Zaten günümüz Türkiye'sinde bu her YouTuber'ın yaptığı bir şey. Herkesin her yerde şansını denediği bir şey. Biz içerik üreticisiyiz. Ama zamanında işte Arena of Valor'u kabul edip parayla kanalı çöp edip oradan yüklü miktar para alıp tekrar Wild Rift'e gelmiş olsaydım belki ayıplı bir durum olabilirdi ama ben Mobile Legends'tan para almadım.
Every stroke of my brush inks a legend.
Kendi isteğimle gittim. Kendi isteğimle yazarak partner oldum Mobile Legends'ta.
The lake the ink of each story.
Ve olmadı, tutunamadık. Oyunu bırakırken ne dediysem hala arkasındayım mesela.
Riot'la da dediğim gibi tekrar çalışmayı düşünmüyorum. Kendi başıma içerik üreteceğim. Beni seven insanlarla içerik üreteceğiz. Aynı şekilde eskisi gibi devam edeceğiz. Bizi seven, destekleyen, like atar burada, abone olur, yorum atar. O şekilde yolumuza bakarız. Zaten Riot'un bize çok da bir katkısı yoktu. İki tane kostüm dışında. O iki kostümü de bana söyleyerek geri aldılar zaten. Alacağız dediler. Partnerliği bitiriyorsun dediler.
In life, you're only given
Evet dedim, tamam dedim, geri aldılar. Zaten 4 yıldır tek yararları iki tane kostümdü.
your choice
Onu da aldılar zaten. O yüzden arkada bir şirkete ihtiyacımız yok. Kendi başımızın çaresine bakarız biz bu oyunda. Bizi seven insan çok. Lan.
to write in ink is to sign
Güzel. Tut onu, stun, onu stun, stun, onu stun, ulti atacağım ona. Ya. Güzel, ölmedim. Base atayım hemen. Ama <clears throat> belli bir kitle yıllardır bize hater kazandırmaya çalışıyor inatla.
a moment to revel and celebrate the unrivaled deer.
Abi olmuyor yani, tutmuyor. Başarılı olamıyorsunuz. Cıva mı alsak? Amımı falan var. Başarılı olamıyorsunuz. Hater kitle kazandıramıyorsunuz bana. Olmuyor kanka. Bir salın beni. Anladın mı? Bir sal. Sürekli bir hater kitle kazandırma çabası. Bana salladıkça kendileri takipçi, abone kaybediyor.
Every stroke of my brush
Bana salladıkça izlenmeleri düşüyor. O yorum atanların ya da diğer işte içerik üretenlerin. Ama milletin dilinden bir bizim ismimiz düşmüyor. Ne hikmetse. Ama bu konulara da çok üstüne gittikçe cacık tadı vermeye başlıyor artık. Sakız gibi uzuyor mevzular. İşte sevmem kaostan beslenenleri de beslenmeyi de. O yüzden bunların üstüne daha fazla konuşmayacağım. Son olarak Playsell benim Mobile Legends'ta sponsorumdu. O konudan da size bahsedeyim. O konudan da bilgilenin. Ben bugün kendilerine mesaj attım. Playsell'e dedim ki hocam ben artık Mobile Legends videosu çekmeyeceğim.
the lake swells with the ink of each story told.
Partnerliği bitirelim. Bir ay boyunca çalıştık. Sağ olun, paramı da ödediniz. Ücretimi de yatırdınız. Oraya oynayacağım oraya. Tuttum. Oğlum bu full tank mı kasmış lan, bu ne?
And understand.
Dedim artık Mobile Legends içeriği üretmeyeceğim. Partnerliği bitirebilir miyiz dedim. At ultini Lux, ultisi yok. Onlar da bana dedi ki ayın 28'ine kadar devam edebilir misiniz? Yani güzel.
To know you're repeating.
Yani baron alalım. Yani bir dahaki ayın 28'ine kadar Mobile Legends üretebilir misiniz dediler. Ben dedim ki bu saatten sonra benim Mobile Legends atmak kanala bana zarar olur, üretemem dedim. Ama isterseniz şöyle yapalım dedim. Ben bir ay boyunca sizin reklamınızı karşılıksız bir şekilde yapayım. Hiçbir şey istemiyorum dedim. Karşılıksız bir şekilde ben size reklam yapabilirim dedim. Onlar dedi ki hocam <laughs> estağfurullah, olur mu öyle şey? O kadar emek veriyorsunuz. Siz o zaman Wild Rift oynayın. Bir ay boyunca logomuzu kullanın. Ay sonunda biz tekrar sizde oturur bir ücret konuşuruz dediler.
Bu konuda hallederiz dediler. Bak adamlardaki samimiyete bak. Benim adamlara verdiğim güvene bak mesela. Bu adamlar Wild Rift'le çalışmıyor. Mobile Legends'la çalışıyorlar. Ama adam dedi ki biz seni bir ay daha destekleyelim, ne olacak dedi.
The only moments that last forever are the ones we write down.
Sen dedi madem karşılıksız reklam yapmayı göz önüne alıyorsun, biz dedi sana veririz dedi. Son bir ayda. Mesela Playsell'le bir ay daha çalışacağız. Ama ben de şöyle söyledim. Dedim ki madem öyle siz dedim bana bir miktar vermeyi kabul ediyorsunuz. Ben de Playsell üzerinden iTunes ve Google Play kodu tanıtımı yapayım bari dedim. Ben dedim bari dedim oradan size bir yararım olsun. O yüzden birkaç videoda belki Playsell.com'dan bu işte iTunes kodu satın alma, Google Play kodu satın alma muhabbetini size gösteririm. Ama sağ olsunlar
Do what you
çok büyük destek olacaklar mesela. Güzel destek olacaklar ki olmak zorunda değiller. O yüzden kimseye bu ne oğlum? Uf, güzel flash. Saygıda kusur etmedikçe, samimiyetinizi bozmadıkça, millete hakaret etmedikçe, insanlar sizi seviyorsa bir şekilde yolunuza bakıyorsunuz arkadaşlar.
If a wanderer's life is to no man, it be known by few.
Bu normal hayatta da böyledir. İşte de böyledir. Hakkınızı savunun. Haksız olduğunuz yerde ses çıkarın. Bakın burada haksızlık varın deyin, tepkinizi gösterin.
The sunset, the blooming of flowers,
Saygıda kusur etmeyin.
the ebb and
Hayatınız yolunuza gider yani. Ya da gitmeye çalışır. En azından ki siz mutlu olursunuz. Yaptığınız şeylerden pişman olmazsınız. Mesela ben yaptığım hiçbir şeyden pişmanlık duymuyorum. Hakkımı yediler. Hakkıma girdiler. Ses çıkarttım. Zararda çıktık.
facts and fiction are often written with the same
Maddi, takipçi, izleyici her konuda. Ama hakkımdı yani. Pişman mıyım? Değilim.
spill more than
Söylediklerimden de hiç pişman değilim. O yüzden hayat felsefem bu şekilde. Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. O yüzden biz kendi işimize devam edelim.
the winds led me here, and for that I am grateful.
Kendi işimizi yapalım. Bu konuyu da bu videonun üstüne bir daha da hiçbir zaman konuşmayalım. Toksik yapanları da banlayalım, geçelim. Milletin çenesi şey değil ki abi, bitmiyor, durmuyor yani o çene. O yüzden kendi işimize gücümüze bakalım, elomuza bakalım, videomuza bakalım, yayınlarımızı yapalım, oyunumuzu oynayalım.
In the lake of a haunted man
Desteklemek isteyen desteklesin, izlemek istemeyen izlemesin arkadaşlar. Herkese de saygımız var.
It's
Kimse bizi izlemek zorunda değil. O yüzden şuradan bir ulti multi atar. Aha. Oğlum atamadım ya.
nature into words, decoding the divine.
Niye şiko? Ya Amumu'yu öldüm. Kalkan attım oraya ya. Tüh.
Her neyse arkadaşlar. Konu böyleydi. Kaç dakika konu? 15 dakika ne konuşmuşum oğlum ben? Oha, 15 dakika olmuş. Ha, iyi oldu ama sarmıştır size ha, sohbet muhabbet özlemişsinizdir. Şimdi ne alalım? Çivili çıkıyoruz. Çivili lazım mı bize? Olur. Omega 5 çıkalım. Dragon'u da alıyoruz. 3. ejder. Güzel. Şimdi maça odaklanalım. Kazanalım oyunumuzu, çıkalım. Soğutucu konusunda da yani telefon kasmıyor şu anda. Bu iz yapmasa bari. Şu an 8 derece gösteriyor. Öyle bir yapıştırmışım ki çift taraflı bant hem soğutucu hem telefona. Telefonda iz yapmasa bari.
Facts and fiction are often written
Bu videoda arkadaşlar şöyle 600-700 like atarsanız atarsınız zaten, eyvallah, teşekkür ediyorum. Tüm yorumlarınızı da okur, ben kalp atarım. Bir şeyler yazın yoruma. Yani okumamı istediğiniz bir şeyler varsa düşünceniz, öneriniz vesaire yazın. Ben bakarım yani. Bana bir şey iletmek istiyorsanız bu videonun altına yazın kesinlikle.
In life, you're only given one parchment.
Kalp atarım, oradan anlarsınız okuduğumu.
Your choices fill it.
Oyunu bitirmeye gidiyorum la, kimse yok burada. Oğlum hepsi baronda savaşıyor lan. Benim damage'im yeter mi? Bitirmeye. Harbi tekim de damage yetmez ki.
The lake swells with the ink of each stroke.
Base attırmayın. Damage'im yetmiyor ki. <laughs> Damage'im yetmiyor, şaka gibi. Vallahi damage'im yetmiyor. Bir tur daha yollayın da doğacaklar zaten. Getirme onları buraya. Aa geldi biri. Yürüyerek geldi. Aha. Ah lan. Uf, double aldı, güzel. Biter mi? Biter biter. Kanka buraya gel. Oğlum bu nasıl oyun? Lux mı var? Kim var? Amu mu var? Uf, ikisi de tank bunların.
Look to the past and understand your present.
Understand. Kalkanım devreye girecek. Girdi. Oha lan. Ya niye şıkkı? Oha.
The blooming of flowers, a bird's song, and the flow of nature.
Oğlum bu neymiş lan? Minyonları almasın diye böyle bir hareket yaptım ama
A moment to revel in
kuleyi alırsak yaptım. Flash word, tamam, word güzel.
an honor I hold dear.
Gayet güzel. Base atalım da. Oyun bitmedi ya. Kostüm de bayağı iyi ya. Uf. Lux Legendary.
Will I be remembered as imaginative?
13-3-16 Lux, helal lan. Bana bir damage itemi lazım aga. Damage'im hiç yetmiyor artık. Mahvolmuş versene. Hepsi can kasıyor adamların. Bir de mahvolmuş alalım. Can değerlerine göre vuralım.
Geliyorum geliyorum, bana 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 oyala, bana oyala.
Team has slain the
Oo, kadim aldılar.
Music can be found in the most
Biz almışız lan kadimi. Aa. Oğlum çok kaçıyorlar ya. Yardım var mı?
Every stroke of my brush inks a legend.
Niye Şikko da 4 kişi oğlum burası. Öldüm. Kesin öldüm. Aha.
Will you prevail?
Güzel.
You have slain an enemy.
Güzel.
Kill. You have slain an enemy.
Tank Yasuo adamdır ya. Öldüm. Kesin öldüm. Yo, ultim var. Sen öldün Yasuo. Darius. Sen niye
Enemy slain.
<laughs> Fena sal Yasuo. Güzel. Çok iyi.
You are on a killing spree. Enemy slain.
Oh be.
Victory!
Evet arkadaşlar. Uzun lafın kısası böyleydi. Bu konuların üstüne artık daha da gitmenin, daha da uzatmanın, sakız gibi çekmenin bir anlamı olacağını düşünmüyorum. Herkes işine gücüne baksın bu saatten sonra. Eyvallah. Teşekkür ediyorum destekleriniz, takipleriniz için. Adamsınız, adamın dibisiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hadi artık bir sonraki videoda görüşürüz kankalar. Ben de oturayım hesaba elo kasayım artık. Biraz bu ne zümrütle oynayıp oynayıp duruyoruz. Hadi görüşürüz, kaçtım ben.